Kabine bugün saat on dört itibariyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Başkan Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplanacak. Peki kabinede neler konuşulacak? Hangi başlıklar ele alınacak? Hemen detaylandıracak olursak aslında kabinenin öncelikli gündemi elbette ekonomi olacak. Yeni ekonomi modeli, faiz indirimleri, enflasyonla mücadele başlıkları kabinede detaylı bir şekilde konuşulacak noktalardan bir tanesi olacak. Yine enflasyonla mücadele noktasında atılacak yeni adımlar, tarım kredi, tarım kredi marketlerde yapılan indirimin etkisi ve bununla birlikte yine yeni açılacak marketlere dair çalışmalar detaylı bir şekilde görüşülüyor olacak. Yine Merkez Bankası'nın faiz indirimi sonrası bankalarında faiz indirimi yapması için e, bu noktada gerekli çalışmalarında bu toplantıda görüşüleceğini özellikle belirtelim. Yine kabinenin aslında dış gündemi de oldukça yoğun geçecek. Öyle ki Lviv'de gerçekleşen Türkiye-Ukrayna Birleşmiş Milletler Üçlü Zirvesi ile birlikte tahıl koridorunun işleyişine dair süreçlerde kabinede değerlendirilecek konulardan diyebiliriz. Yine son dönemde aslında İsrail ile birlikte normalleşme kapsamında karşılıklı büyükelçi atamalarıyla birlikte Suriye ile yeni diyalog süreci de kabinenin en önemli başlıklarından bir tanesi olacak hiç kuşkusuz. Yine bir süredir aslında hem bu ülkeler hem de Ermenistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'la devam eden süreçlerde başta olmak üzere dış politikanın gündemindeki bir diğer başlıklardan bir tanesi olacak. Yine toplantıda aslında baktığımızda sınır ötesinde hem Irak'ta hem de Suriye'nin kuzeyinde yapılan operasyonlarla ilgili detaylı bir çalışmanın da görüşüleceğini özellikle bu noktadan ifade edelim. Yine toplantının ardından Başkan Erdoğan bir millete sesleniş konuşması yaparak önemli değerlendirmeleri olacak. Yine Erdoğan'ın programı aslında sadece kabine toplantısıyla da sınırlı kalmayacak. Özellikle bu noktanın altını çizelim. Saat on dokuz itibariyle de Başkan Erdoğan'ın Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı subay ve astsubay öğrencileri mezuniyet törenine katılacak ve bu toplantı sonrasında da önemli açıklamalarda bulunacağını özellikle belirtelim ve sözü tekrar size bırakalım Tahir İnan.